Evet arkadaşlar, yol çalışmalarımız bitti. Şimdi yol çalışmaları bittikten sonraki güzergah çalışmamızı videoya alıyoruz. Bu çalışmada bize yardımcı olan Ali arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ali şimdi tüm hazırlıklarını tamamladı. Tanıtımını yaptı. Sol sinyalini verdi. Vitesini bire aldı. Önümüzde araç olduğu için tam sol yaparak ayna kontrolünü de tamamlayarak çıkışını yapıyor. Yarım debriyajla sakin bir çıkışını yaptı. İlk çıkışta üç sinyalimiz var arkadaşlar. Solla çıktık. Sağ ile yandaki yola giriyoruz. Ve tekrar sol sinyalle ana yola çıkacağız. Ana yola çıkmadan önce omuz bakışıyla yolu kontrol ettik. Baktık gelen var. Aynadan kontrol ederek yola paralel gidiyoruz. Arkamız müsait olduktan sonra yola girişimizi yaptık. Çıkıştan ışıklara kadar kırk beş elli ile gidiyoruz. Işık kırmızı yanıyor. Hızımızı ayarlıyoruz. Takip mesafesinde durabilecek gibi vitesimizi ve hızımızı ayarlıyoruz. Işıklara yanaşırken yeşil yandı. Sayaçlı ışık olduğu için sayaca da dikkat ederek önümüzdeki araçlar kalkış yaptıktan sonra biz de hızımızı kontrol altında tutarak hızlanıyoruz. Işıkları geçtikten sonra hızımızı yetmiş seksen civarına çıkartabiliriz. Hız sınırında kalmamız gerekiyor. Önümüzdeki araç bizi engelliyorsa geçişimizi yapabiliriz. Bu sınavda da olsa böyledir. Geçiş kuralları neydi? Sol sinyalimizi veririz. Arkamızı kontrol eder. Geçişimizi yaparız. Tekrar sağ, yani kendi şeridimize, şeridimize girmek istediğimizde sağ sinyalimizi verdik. Sağ aynadan aracı tam gördükten sonra sağ hafif direksiyon hareketleriyle geçiş yapıyoruz. Geçişlerde hızlı direksiyon hareketleri yapmıyoruz arkadaşlar. Hızlı direksiyon hareketleri kendimizi de trafiği de tehlikeye düşüreceği için dikkatli oluyoruz. Yolda giderken trafik akışına uygun bir şekilde gidiyoruz. Evet, hız sınırında kalmamız lazım. Fakat e, önümüzdeki araçların içinden geçemeyeceğimiz için trafiğe uygun bir şekilde ilerliyoruz.
Dördüncü viteste yetmiş seksen aralığında gidiyoruz. Şimdi kalıcı konutlara çıkabilmek için köprünün altından geçeceğiz. O yüzden E D S tabelasının altından geçtikten sonra vitesimizi üçe alıp hızımızı kademe kademe düşürüyoruz. dörtten üçe aldık. Hızımızı da aynı şekilde düşürüyoruz. Sağdaki belediye durağının yanından geçerken de vitesimizi ikiye alıp artık kendimizi dönüş hızına ayarlamaya başlıyoruz. Köprünün altından geçerken uygulayacağımız hız sınırı yirmi beş otuz civarıdır. Burada dönerken akıllı kavşak sistemi, yani tek yön sistemi olduğu için sağ sinyali ister verirsiniz ister vermezsiniz. Bunda sıkıntı yok ve dönerken devamlı kendi şeridinizde kalacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep sağdayız. Burada yol ayrımı olduğu için sol sinyali verdik. Kendi şeridimizden devam ediyoruz. Sağ sinyali verdik, yolu kontrol ettik ve yolumuza devam ediyoruz. Sağ sinyalimizi köprü altında vermiştik. Dönüşümüzü yaptık. Yolumuz düzlendikten sonra artık kırk beş elli ile devam edebiliriz. Burası yerleşim yeri olduğundan kırk beş ellinin üstüne çıkmıyoruz arkadaşlar. Sağdaki kırmızı tabelayı geçtikten sonra sağ sinyali veririz. Ondan sonra kendi şeridimizden çapraz bir şekilde karşıya doğru ilerleriz. Direksiyon hareketiniz fazla olursa sinyal geri atar. Tekrar sinyal vermeniz gerekmektedir. Dönüşümüz bitti. Artık yola doğru kırk beş elli ile ilerliyoruz. Bir de baktık ki sağda otuz tabelası var. Niye diye düşünürken yaya geçidini gördük. Yaya geçidine yaklaşırken hızımızı otuza indiriyoruz. Yaya geçidini kontrol ettik. Kimse yok. Ondan sonra hızımızı tekrar olması gereken yere çıkartıyoruz. Yayanın önceliği var arkadaşlar. Buna dikkatli olmamız gerekiyor.
Şimdi rampa kalkış yapacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Alanımıza yanaştık. Önümüzde eğitim aracı olduğu için artık onu takip ediyoruz. O durduğunda onunla takip mesafesini koruyacak şekilde biz de durup rampa kalkışına hazırlık yapacağız. Önümüzdeki araç durdu. Takip mesafesini iki katına çıkartarak durduk. Neden iki katına çıkartıyoruz? Oldu ki kayma yaşanırsa sıkıntı olmasın diye. Şimdi rampada durduk. Her şeyimizi boşa aldık. Vitesimiz boşta, sinyalimiz boşta. on beş yirmi saniye bekledik. Hazırsan kalkalım komutuyla beraber sol sinyalimizi verdik. Aynamıza baktık, arkamızı kontrol ettik. Biri aldık. Artık yarım debriyajı yapıp gazı verip önümüzde araç olduğu için direkt sola geçip yolumuza devam ediyoruz. Aracımızın devrini yükselttik. Araç bağırmaya başladığında ikiye aldık ve iki ile yolumuza devam ediyoruz. Soldaki sarı taşlar bitinceye kadar kırk beş elli ile devam edebilirsiniz. Fakat burada göbekte U dönüşü yapacağımız için taşlar bittikten sonra gazdan ayağımızı çekeriz. Aracı akışına bırakırız. Araç kendisi akarken biz de yol kontrolümüzü yaparız. Burada dönerken taşlara ne yakın ne uzak, orta bir şekilde dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Dönüşümüzü yaptık. elli tabelasını sağda gördük. Sağ sinyalimizi verdik. Yolumuza devam ediyoruz. Kalıcı konutlarda hız sınırımız halen devam ediyor. kırk beş elli. O yüzden rampa aşağıyız. Gaza basmıyoruz. Fren, frenle kontrol ediyoruz aracı. Aşağıya inerken kaldırım yola doğru taşmış gördüğünüz gibi. Hafifçe yavaşlıyoruz. Yanından dikkatli bir şekilde geçip hızımızı tekrar olması gereken yere çıkartıyoruz. kırk beş elli civarında giderken baktık ki yine otuz tabelasıyla karşılaştık. Arkasında da yaya tabelasını gördük. O zaman artık hızımızı otuza indirip yaya geçidine dikkatli bir şekilde giriyoruz. Baktık ki kimse yok. Ondan sonra hızımızı arttırabiliriz. Şimdi önümüzde göbek var. Buradaki dönüşe çok dikkat etmenizi istiyorum. Sol sinyalimizi verdik. Sağ şeritteyiz. Dikkat edin. Sol sinyali verdik. Göbekten döneceğiz. Fakat ilk önce karşıya gider gibi kendi şeridimizden sağ şeritten düz ilerliyoruz. Soldaki orta taşlara yakın bir şekilde dönüp sağ sinyalimizi taşların orada veriyoruz. Ondan sonra gazdan ayağımızı çekerek hafif bir şekilde dönüşümüzü gerçekleştirdik. Yolumuz düzlendi. Tekrar hız sınırına çıkabiliriz.
kırk beş elli civarında giderken sağda döner kavşak tabelasını gördük. Artık hızımızı indirmeye başlıyoruz. Anladık ki bir kavşağımız var, bir dönmemiz gereken yer var. yirmi beş otuz civarına indik. Kendi şeridimizden döndük. Altını çiziyorum. Kendi şeridimizden. Sol sinyalimizi verdik. Sağ şeritten aynen devam ediyoruz. Gazdan ayağımızı çektik. Sağı kontrol ediyoruz. Gelen kimse yok. Sağ sinyalle beraber dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Yolumuz düzlendi. Önümüzde de herhangi bir engel yoksa artık hızımızı bir an önce yetmiş seksen civarına çıkartmamız lazım. Yani üç dördüncü vitese almamız lazım ki otuz beş dakika süremiz var. Bu otuz beş dakika süre tanıtıma, yola, rampa kalkışına, yirmi beş metreye parklara yetişmesi lazım. O yüzden yolda mümkün olduğu kadar hız kurallarına uygun bir şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlar yolda giderken bir de sadece yola odaklanamayız. Aynalardan arkamıza bakmamız lazım. Arkamızı kontrol etmemiz lazım. Öndeki araçları takip edebilmemiz lazım. Ayrıyeten trafik akışını kontrol ederek tabela takibini yapmamız lazım. Tabelalar yol hakkında bize çok bilgi verir. O yüzden araç sürerken tabela bilgisine, tabelalarda yazan hız bilgisine, yönlendirme bilgisine çok dikkat etmemiz lazım. Araç sürerken dokuz çeyrek olarak direksiyonu tutmamız çok önemlidir. Ne kadar zor da gelse bunu uygulamak gerekmekte.
E D S tabelasına geldik. yetmiş seksende gidiyorduk. Dördüncü vitesteydik. Üçüncü vitese aldık. Hızımızı fren desteğiyle beraber yavaş yavaş indiriyoruz. İki seviyesine geldi hızımız. İkinci vitese aldık. Artık debriyaj frenle beraber yavaşlamaya başlıyoruz. Önümüzdeki araçlarla takip mesafesini koruyacak gibi duruşumuzu gerçekleştireceğiz. Burada ışıklar sayaçlı olduğu için kırmızı ışıkta durduk. Sayaca dikkat ediyoruz. Sayaç on ve onun altına indiğinde artık hazırlığımıza başlıyoruz. Işıklardaki kalkış hazırlığımız neydi? Debriyaja basar, bire alırız. Debriyajla freni aynı hizaya getirdik. Araç titremeye başladı. Yeşil yandı. Önümüzdeki araçlar hareket ettiğinde de freni bırakırız. Araç kendisi akmaya başlarken debriyaj sabit tutulur. Yavaş yavaş gaz desteği verilir. beş saniye sonra debriyaj bırakılıp yolumuza aynı şekilde devam edilir. Işıklardan önümüzdeki göbeğe kadar kırk beş elli ile gidebiliriz. Göbeğe yanaşırken mutlaka gazdan ayağımızı çekip hızımızı biraz kontrol altına almamız gerekmekte. Göbekten atlayan olur, acelesi olan olur, sıkıntısı olan olur. O yüzden tüm tedbirimizi alarak kendi şeridimizden şerit ihlali yapmadan düz geçişimizi yaptık. Göbekten sonra baktık ışığımız yeşil, yolumuz açık. Gazı verdik. altmış yetmiş civarına kadar çıktık. Burayı altmış yetmiş civarında çıktık. Beyaz tabelanın altından geçerken artık dönüş hazırlığına başlıyoruz. Sağ sinyali verdik. Vitesimizi ikiye aldık. Sağdan omuz bakışı yaptık. Araç gelmediğini gördük. Bir de ayna kontrolünü yapıyoruz. Ondan sonra da sağa uygun bir şekilde geçişimizi yaptık. Buradaki dönüş hızımız otuz otuz beş.
Debriyaja basmadan fren kontrolüyle beraber buradan inişimizi gerçekleştiriyoruz. Hocam ben korkuyorum. Burası otuz otuz beş diyorsunuz ama yirmi yirmi beş ile ineyim diyemezsiniz. Ne kadar eğitim, sınav aracı olsak da trafik akışını engelleyemeyiz. Düşünün ki arkanızda hastasına yetişmesi gereken doktor olabilir, çocuğuna yetişmesi gereken anne olabilir, işine yetişmesi gereken baba olabilir. Her türlü trafik durumunu düşünmeniz lazım. Sadece kendinizi düşünerek yolda ilerleyemezsiniz. Aynı otuz otuz beş civarında dönüşümüzü gerçekleştirirken göbeğin ortasında sol sinyalimizi verdik. Soldaki ağaçlar bittikten sonra omuz bakışını yapıyoruz yola. Gelen var mı diye. Baktık, gelen yok. Sol sinyalle beraber ayna kontrolünü de tamamladık. Yolumuzu geçişimizi yaptık. Buraya çıktıktan sonra ışıklara kadar yine altmış yetmiş ile devam edebiliriz. Yolumuz müsaitse, trafik akışı uygunsa. Işığı geçtikten sonra artık sağ sinyalimizi veriyoruz. Kesik çizgilerden kendimizi yavaş yavaş sağ aynaya bakarak alıyoruz. Vitesimizi üçten ikiye alıyoruz. Hızımızı da azalttık. Artık sağa doğru dönüşümüzü yapıyoruz. Bu alana girdikten hemen sonra sol sinyal verilir. Omuz bakışı yaptık ve ayna kontrolüyle beraber sola açılarak devam ederiz. Neden sola açılıyoruz? Sınavda sağ tarafta araç yığını olacağı için. Şimdi yirmi beş metreye gidiyoruz. yirmi beş metrede birincisi boş. Birincisine giriyoruz. Sağ sinyali verdik. Vitesimizi bire aldık. İyice yavaşladık. Artık soldaki çizgiyle kaldırım arasında yolu ortalayarak devam ediyoruz. Burada iki türlü ani fren istenebilir. Bir girişteki ani fren yapılabilir. Bu girdik, yolu ortaladık, hafif gaz verdik. Çizginin sonunda ani frenle durduk. Bu girişteki ani frenimizi yapmış bulunuyoruz. Şimdi geri geliyoruz. Aynalardan bakarak, soldaki aynadan bakarak çizgiyi kontrol ediyoruz. Sağdaki aynadan kaldırımı kontrol ederek geliyoruz. Çizginin üstüne çıkmıyoruz, kaldırıma çarpmıyoruz. Uygun bir şekilde geri geldik ve durduk. Çizgiyi önümüzde gördük, durduk. Şimdi ani frenimizi yaptığımız için artık çıkışımızı yapabiliriz. Sol sinyalimizi verdik. Sınavda dubalar olacak çizgilerin başında ve sonunda. O yüzden çizginin ortasından çıkışımızı yaptık. Burada sol sinyalimizi veririz. Artık park yerine girmeye hazırlanırız.
Arkanızdan gelen trafiği engellememek için hafif sağda duruyoruz. Arkamızdaki araçta geçtikten sonra sola yanaştık. Kesik çizgilerden sol sinyalle beraber sarı binanın dibinden artık park alanına giriyoruz. Alana girdikten sonra ikinci vitesi unutuyorsunuz arkadaşlar. Sadece birinci vites ve park yaparken de gaz diye bir pedalın olduğunu unutuyorsunuz. Debriyaj pedalıyla park alanında giriş çıkış yapacağız. Şimdi park alanına baktık. Birinci park alanımız boş. Sol sinyalimizi verdik. İlk hedefimiz yolu ortalamak. Yolu ortaladık ve geride siyah dubayı görünce durduk. Şimdi anlatıma dışarıdan devam edeceğim. Siyah dubayı arka cam hizasında gördük. Tam sağ yaptık. Artık arkadaşımız kendi aynasından, sol aynadan kaldırım taşının ucunu görünceye kadar geldi. Gördü, durdu. Direksiyonunu düzledi. Karşımızdaki siyah dubayı sağ kapı kolunun ucunda görünce durdu. Tam sol yaptı. Artık aynadan, sağ aynadan taşla araç mesafesini gözleyerek parkını tamamlıyor. Arka tekeri aynadan kontrol edebilirsiniz. Fakat ön tekerin girip girmediğini şu dubayla hizalayarak anca görebilirsiniz. Parkımızın şartları neydi? Girerken dubaya çarpılmayacaktı. Çarpmadık. Araçla taş paralel mi? Paralel. Diğer kuralımız neydi? Arka dubaya çarpılmayacaktı. Mesafemiz gayet iyi. O zaman parkımız geçerlidir. Ali park geçerli. L parka geçebiliriz. L parka çıkarken ilk önce sol sinyalimizi veriyoruz. Tam sol yaptık. Debriyaj ile beraber hızlı olmadan telaşsız bir çıkışımızı yaptık. Şimdi L parka geçiyoruz. L parka geçerken önünüzde araç varsa sarı çizgiyle küçük dubalar arasından da gidebilirsiniz.
L parka geçerken sol sinyalimizi verdik. Alana girişimizi yaptık. Şimdi L parkta sıramız olduğu için sıranın kendimize gelmesini bekliyoruz. L parka dönerken sağ sinyali verip hizalarımızı alacağız. Evet, sıra ilerledikçe biz de ilerliyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Sırada beklerken sağ sinyalimiz yanık kalıyor. Biz beklemeye devam ediyoruz. Evet, sıra bize geliyor. Önümüzdeki araç giriş çıkışını yaptı. Sağ sinyalle alana girişimizi yaptık. L park için yolu ortalıyoruz. Arkadaşımız soldaki dubayı aynayla çapraz bir hizada gördü. Durdu. Tam sağ yaptı. Geri vitesi aldı. Köşedeki dubayı çarpıp çarpmayacağına bakıyor. Çarpmayacağını anladıktan sonra artık karşıyla dikliğine bakıyor. Karşıya dik olduğunu gördü. Direksiyonunu düzledi. Girdi. Nereye kadar girdi? İkinci dubayla ayna aynı hizada. Park tamamlandıktan sonra sağ sinyalini verdi. Kapı kolunda köşedeki dubayı gördü. Tam sağ yaptı. Çıkışını yapıyor. L parktan çıktık. Sol sinyalle sola geçişimizi yaptık. Hocaları aldık. Devam ediyoruz. Aracı aldığımız yer, yere sınav için bırakmamız lazım. Kendi yolumuza geçerken sağ sinyalle geçtik. Alana geçebilmek için sol sinyalimizi verdik. Sağdaki yolu kontrol ediyoruz. Sağ ve solu. Gelen olmadığını gördükten sonra ilerledik. Burada da sağ sinyalimizi veriyoruz. Yolumuzu kontrol ediyoruz. Herhangi bir gelen olmadığını gördükten sonra yola girişimizi yaptık. Önümüzdeki araca takip mesafesine uygun bir şekilde duruşumuzu yapacağız. Takip mesafesinde durduk. Aracı teslim için vitesi boşa aldık. El frenini çektik. Aracı kapattık. Kemeri çıkartınca sınavımız tamamen bitmiş oluyor ve hepimize de hayırlı olsun demek kalıyor inşallah. Bu arada yardımları için Ali arkadaşımıza tekrar teşekkürü borç bilirim.
Bir şey değil.
Herkese başarılar.